Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben Mustafa.
Hepsini ez ve geç.
Bugün X P koridorunda Esmeralda oynuyoruz.
Minyonlar doldu.
Karşımızda da herhalde Zilong var.
Toplan!
Ayakkabı ne çıkalım? Fiziksel savunma çıkalım ya.
Benden sır saklayamazsın.
Aa, Zilong çimde. Gelir misin?
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Bence biz seni döveriz ilk başta ama. Hadi bir tane daha. Ah be. Base atıyor galiba.
Ah, yıldızlar bana yol gösteriyor.
Biz de şu ormanı alalım o gelene kadar.
İlk kan.
İlk kanı verdik. Çok iyi. Bravo takım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan bir kitap alalım. Manamız hemen bitiyor.
Harika oyun. Altında gerideyiz.
İşte kaderimi görebiliyorum.
Gel gel gel.
Harika oyun. Harika oyun. Harika oyun.
Ama sen çok pasif oynuyorsun ya. Şurada iki savaşacağız. Gelsene.
Ölüm, inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Geri çekil. Anlaşıldı. Harika oyun. Geri çekil. Tamam.
Manamız bitti ya.
Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi.
Çok hızlı bitiyor.
Düşman ikide iki attı.
Burada mısın? Neredesin? Geleceğim mi? Zilong.
Altında gerideyiz.
Neredesin? Aa, orada. Hadi yap bir hata, gel şuraya. Bak bak, çime girdi.
Ne? Benimle dans? Yıldızlar!
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel, işte bu.
Düşman seri katile bağladı.
Saber'a bak ya, iki canla gitti.
Düşman seri katile bağladı. Harika oyun. Harika oyun. Harika oyun.
Al altını abi, al altını.
Yakalasana. Tabii yapabilirsen.
Manam yok, manam.
Altında gerideyiz. Kaplumbağaya saldır.
Ah, yıldızlar bana yol gösteriyor.
Desteğe ihtiyacım var.
Kaplumbağa fight'ı yapıyorsunuz galiba ama manam olmadığı için gelemiyorum beyler.
Geri çekil.
Geçmişimi unutmayı çok
Hadi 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 çabuk hızlı dol.
Anlaşıldı.
isterdim.
Son üç yüz elli altın kalmış.
Toplan.
Geldim geldim.
Toplan. Buraya kadar.
Şunu da al, şunu da al.
Takımın kaplumbağayı katletti. İkide iki.
Şunu da al. Kes şunu.
Buraya kadar.
Ölme be.
Buraya kadar.
Ne ara ultin geldi senin?
Gerçek.
Ulan boşuna öldük ya. Şuradan bir ayaz ver abi. Minyonlarımı sal. Hey.
Geri çekil.
İşte kaderini görebiliyorum.
Tamam. Çalıya dikkat. Düşman kayıp.
Bence güzel başladık. Hanabi de güzel başlamış.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Şarjımız da bitiyormuş. Şaşırmadık her zamanki gibi.
Önce koridoru ittir. Düşman seri katile bağladı.
Gel lan buraya. Ya Zilong sen de hiç oralı değilsin be kardeşim.
Geri çekil.
Ulti atsam keser miyim acaba?
Altında gerideyiz.
Ölüm, inançlarıma kıyasla hiçbir şey.
Oradaysan ultiyi atarım. Çok güzel. Aferin Zilong, hep böyle. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Katledildi.
Dört kişi aşağıda ya.
Düşman ikide iki attı.
Abi kaybediyorsunuz fight'ı, hala gidiyorsunuz savaşmaya.
Altında gerideyiz.
Benden sır saklayamaz.
Şu kuleyi alır mıyız? Hadi.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi.
Kuleniz saldırı altında. Bir kuleyi yıktın.
Neyse ki aldık.
Altında gerideyiz.
Zilong mid'e gitmiş.
Düşman katledildi.
Şuna saldırın ya. Ya Ceci. Niye sattın kardeşim orayı?
Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı. Harika oyun.
Yakalasana, tabii yapabilirsen.
Ay be. Çime girince görünmez oldu.
Harika oyun.
Çektim mi? Yok.
Benden sır saklayamazsın.
Takım harika ya takım. Mükemmel takım. Çek abi onu.
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Vur vur vur. Şunu da al. Çok güzel. Şunu da al.
Düşman ikide iki.
Oha sen çok vuruyorsun ya. Roger kes onu.
Düşman katledildi.
Aferin sonunda. Şuradan şunu bir çıkalım. Kaç lan.
Harika oyun.
Bak gitti araya girdi bak. Ya Roger. Araba nerede? Vuracak bir yere.
İşte kaderini görebiliyorum.
Ulan kaplumbağayı verdik.
Ölüm inançlarına kıyasla hiçbir şey.
Şunu kes ya. Bu çok vuruyor. Oha oha insan mısın be? Ölme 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 kaç.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel.
Katledildi.
Lan keşke ultiyi atsaydım ya.
İkide iki.
Helal lan Ceci.
Altında gerideyiz.
Burayı kim itti abi? Lan burayı kim itti?
Kuleniz yıkıldı.
Ulan gene kulemiz gitti durduk yere.
Yakalasana.
Ya saldırı çıkacaktım.
Tabii yapabilirsin.
Şimdi bunlar yüzünden savunma çıkacağım. Çok kötü oynuyorlar. Araba gelip de bana vurmazsın diye umut ediyorum. Şuraya yetişir miyiz?
Düşman katledildi.
Gel gel gel. Gel.
Düşman katledildi.
Ya Roger.
Altında gerideyiz. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kuleyi açabilir miyiz? Herhalde açarız ya. Kimse gelmiyor.
Ne? Benimle dans.
Derken araba neyse bana gelmedi.
Takımın kulesi saldırı altında.
Oha sen ne ara vurdun lan bana o kadar. Leo geldi, Leo kaç.
Saldır. Toplan.
Ah be. Vur lan şuna. Vur bir tane daha. Vursana be abicim.
Yakalasana.
Düşman katledildi.
Tabii yapabilirsin.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Şuradan bir tellal çıkalım. Tellal.
Altında gerideyiz. Kuleniz saldırı altında.
Melisa tut orayı. Kessin değil mi? Kule altı girdi adam.
Düşman katledildi.
Aynen. Zilong sağ olsun bizi taşıyor ya. Zilong taşıyor bizi.
Buraya kadar. Bir kuleyi yıktın. Arkadaşın katledildi.
Bence ben bu kuleyi açarım.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Ama ölmeyin be.
Takımın bir kule yıktı.
Kaç kaç kaç. Geliyorlar mı? Leo geldi. İkisi de orada ya.
Benden sır saklayamazsın.
Çok öndeler abi. Ben nasıl keseceğim ki bunları? Aa, ultiyi atamadım. Ultiyi atamadım. Lan ulti boşa gitti. Abicim geri çekil. O bizi keser. Geri çekil, geri geri.
Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı.
İyi kaçtık. Sen niye flash attın ki sen?
Düşman kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar. İkide iki.
Çok güzel, bu da sattı. Leo da ölmüş. Zilong şuradaydı galiba. Yanlış mı gördüm? Ne şansı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Sen kendin satıyorsun. Ben ne yaptım?
İşte kaderimi görebiliyorum.
Niçin herkes benden korkuyor mu? İnsan gibi vurmuyorsun çünkü. Niye olacak? Son item ne çıkalım ya? Bir salma çıkalım bence biz.
Geçmişimi unutmayı çok isterdim.
Ölümsüzlük mü yapalım? Ne yapalım?
Ulti kullanıma hazır.
Ver abi ölümsüzlük.
Ölüm inançlarıma kıyasla
Seri katil.
Arkana bakıyor mu hiç?
Takımın bir kule yıktı.
hiçbir şey.
Bence bizimkiler orayı kaybeder. Araba da geliyor. Şöyle arkadan dolansak ne olur? Şu heh, öldü, çok güzel. Şunu da kes, çok güzel. Şunu da kes, bravo. Bitti mi maç? Hadi bitir, hadi.
Takımın bir kule yıktı.
Geri geri geri. Minyon nerede? Minyon. Bitir abi, bitir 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 bitir. Vur vur vur. Çok güzel ya, işte bu ya. Bir fight'ı kazandık, maçı kazandık abi. Olay basit. Hemen skor tablomuza da bakalım. on puan olduk, on. M V P de olmuşuz. Normal zaten, bence benim hakkımdı. Zilyonka bak, sıfır yedi oynamış. Kötüydü ya Zilyonk. Hasar tablomuza bakalım. O da böyleymiş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.